Hepinize arkadaşlar, yer gözüktü bu arada, pardon. Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, evimi tanıtıyorum. Evimi derken odamı, odamı, odamı derken odamızı, benim odamı. Aa, çok karışık oldu. Bizim odamız, ablamla ikimizin odamız. Ama ablam, aa, <laughs> resim defterim orada kalmış. Neyse. Hemen başladım, kolum ağrıdı. Bu arada like atmayı, abone olmayı, zil butonunu açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Tabii yorumları açıkla. Bakın onları kesinlikle unutmayın. on tane, iki üç tane bayağı video çektim. Yine de ya yok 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 yani bir abone bile yok. Ya uf, uf, çok acıdı, bir dakika. <laughs> Benim eski kanalımda dört video çekmişim. Yok, altı video çekmişim. dört tane abonem var ya. Neyse hemen başlayalım ko. Evet. Evet, evet, biraz dağınık olabilir. Şöyle. Şöyle şuradan başlayalım. Happy birthday dokuz to you. Burada lanet olası kitaplarım var. Dur, en alttan başlayalım. En alt bölüm. Burada kulaklıklarım vesaire falan şeyler var. Burada oyuncaklarım. Şu ecza kutusu <laughs> gibi bir şey, eczalar falan. Arkada flüt, cetvel falan var. Şimdi buraya geçiyoruz, bir dakika. Burada aterim. <laughs> Bir dakika. Aterim var, cüzdanım var. Hadi bakalım kaç T L'm var. <laughs> Bir dakika. Evet, oldu. Şimdi yüz. Neden netlemiyorsun? yüz. iki yüz. iki yüz on. iki yüz on bir. Allah. iki yüz on iki. yirmi beş kuruşlardan çıkacak. iki yüz on iki. iki yüz bir. <laughs> iki yüz on üç. Başka olabilir mi? iki yüz on üç T L'm var. Şimdi ben bunların hepsini toplayayım, geliyorum. Pardon. Oy. Burada atarim var. Burada çok değişik bir şeyim var. Hemen göstereyim. Bunun şeyi açık mı? Aman tanrım, değil, tamam. Buradan hemen kilidini açalım. Kilitli şu anda, bakın. Şimdi açıyoruz. Hop. Burada da demirler vardı. Burada kalemimiz var. Şimdi neden netlemiyor? Şuna basalım. Bekle. Hı, tamam. Burada kalem var. Bakın. Bakın çizebiliyorsunuz. Buradan da siliniyor. Sonra burayı kapattıktan sonra yine çizebiliyorsunuz. Ama silemiyorsunuz. O yüzden bunu açıyoruz.
Kapatıyoruz. Kapatıyoruz derken siliyoruz. Sonra bunu takıyoruz. Bu arada kalemle hiçbir ihtiyacı yok. Elimle de çizebiliyorum ben bunu. Bakın. Neyse. Koyalım buraya. Dik burası var. Burada sakızlarım, ojelerim, dalin kokulu şeyim. Burada bitmiş parfümüm. <laughs> Parfümüm bitmiş ama tutuyorum daha hala. Sonracığıma burada bir dakika. Burada nalet kitaplarım var. İlkokul matematik üç ders kitabı, bundan bir gram bile yapmadık. Sonra bundan da bir gram bile yapmadık. Sonra bundan ya yapıyoruz. Bu bitti. Bundan da yapıyoruz. Bu problem yok. Sonra bu fen bilimleri defterim. Sonra bu Türkçe defterim. Bu ne? Hayat bilgisi. <laughs> Ay, e, pembe olan neydi? Matematik defterim. Bu da İngilizce defterim. Bu da eski matematik defterim. <gasps> E, hayat